Bölümümüzde Kolayvet Veteriner programında müşteriler listesini inceleyeceğiz sizlerle. Ana sayfamızdan müşteriler, müşteri listesine geliyoruz. Bu kısımdan filtreleme yapmak istediğimiz takdirde filtreleme kısmını tıklıyoruz ve isim, soyisim, telefon numarası, e-posta, T C kimlik numarası ile birlikte arama yapabilirsiniz. Eğer daha önceden grup oluşturduysak eğer gruplarımızı da bu şekilde arama yapabiliriz. Alfabetik sıralamaya göre de isim arayabilirsiniz tek tek şu şekilde. Aynı şekilde müşteriler listesinde işlemler kısmından da kolaylıkla müşterimizin detay sayfasını, bilgilerini düzenlemek istersek bilgileri düzenlemek, görüşme eklemek istersek görüşmelerini, alacaklar, ödemeler, ödeme ekle, aşı takvimi, çıktı al, WhatsApp'tan yaz, borç hatırlatma, arşivle, sil gibi menülerimiz de mevcuttur. Buradan da kolaylıkla işlemlerinizi yapabilirsiniz. Düzenle kısmında ise müşterimizin detay sayfasındaki kişisel bilgilerini de değişikliğini yapabilirsiniz. Görüntüleme yapmak istediğimiz takdirde müşteri detaylarını bu kısımdan da görüntüleyebilirsiniz. Kalan bakiyesini, telefon numarasını, isim soyisim olarak da müşteri listesinde yer alacaktır. Yeni müşteri eklemek istediğim takdirde de yeni müşteri ekle dediğim zaman müşteri ekle sayfasını yönlendirecek ve kolaylıkla müşterilerinizi ekleyebilirsiniz. Entegrasyon işlemlerimizde toplu S M S gönderme, İ S entegrasyonu, toplu şifre oluşturma, dışa aktar, içe aktar, tanımsız hastaları eşitle gibi bölümlerimiz de mevcuttur. Bunları da kullanım sağlayabilirsiniz kolaylıkla.